Sevgililer Günü'nün kökeni tam olarak kesin olmasa da genellikle Aziz Valentine, Aziz Valens ile ilişkilendirilir ve Roma dönemine kadar uzanır. İşte bugünün nasıl ortaya çıktığına dair en yaygın kabul gören hikayeler. 3. yüzyılda Roma İmparatoru Claudius da askerlerin evlenmesini yasaklamıştı. Çünkü bekar erkeklerin daha iyi savaşçılar olduğuna inanıyordu. Ancak Aziz Valentine gizlice çiftleri evlendirmeye devam etti. Bunu öğrenen imparator onu hapse attı ve 14 Şubat 269'da idam ettirdi. Bazı anlatılara göre Aziz Valentine hapisteyken gardiyanın kızına aşık oldu ve ona "Senin Valentine'in" yazılı bir mektup bıraktı. İşte bu yüzden Sevgililer Günü'nde Valentine kelimesi kullanılıyor. Sevgililer Günü'nün kökeni eski Roma'daki Lupercalia adlı bir festivalle de bağlantılı olabilir. 13-15 Şubat arasında kutlanan bu festival, doğurganlık ve aşkı simgeliyordu. Erkekler kadınların isimlerini bir kavanoza atar ve rastgele eşleşerek çift olurlardı. Hristiyanlık yayılınca bu pagan geleneği yasaklandı ve Papa Gelasius 496 yılında 14 Şubat'ı Aziz Valentine Günü olarak ilan etti. Zamanla bugün aşkın ve romantizmin kutlandığı bir güne dönüştü. Orta Çağ'da Sevgililer Günü romantik bir gün olarak kabul edilmeye başlandı. İlk Sevgililer Günü şiiri 14. yüzyılda Geoffrey Chaucer tarafından yazıldı. 19. yüzyılda ise ticari kartlar ve hediyeler popüler hale geldi. Günümüzde dünya çapında milyonlarca insan çiçekler, çikolatalar, kartlar ve romantik yemeklerle bugünü kutluyor.